Merhaba arkadaşlar, yukarıdaki verilere göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. Önce D noktasından bir dikme indirelim. 90, 30, 60 üçgen oluşturalım. 30'un gördüğü kenar A ise 90 derecenin gördüğü kenar 2A. Ve ardından ikizkenar üçgenden indirilen diklik tabanı iki eş parça ayırır. A ve A diye ayırdı. Ve daha sonra eş üçgenler oluşur. Eş üçgenlerin açılarını n diyelim. Ve ortak kenarları da gösterelim. Ve ikizkenar üçgenin taban açılarını da m diyelim. Ve dikkat edersek şekli muhteşem üçlü söz konusu olur. Ve aynı zamanda ikizkenar üçgenden açımız 30 derece oldu. Ve şekle baktığımız zaman bir ikizkenar yamuk ve ikizkenar yamuk üst taban ve alt kenar birbirine paralel. Dolayısıyla yöndeş açılardan x'in değeri buradan 30 derece olarak çıkar.